Kibir, insanın göğsünde sessizce büyüyen görünmez bir zehir. Dışarıdan bakınca fark edilmez ama kalbi içten içe çürütür. Bir insan neden kibirlenir? Neden diğer insanlardan üstün görmeye başlar? Neden kendisini kendi yaratıcısından daha güçlü hissedecek noktaya kadar sapabilir? Çünkü kalpte önce küçücük bir fısıltı oluşur. Sen farklısın. Sen daha iyisin. İnsanlardan yukarıdasın. Bu fısıltı zamanla bağırmaya başlar ve insan bir anda kendini başkalarına tepeden bakan, kimseyi dinlemeyen, nasihat kabul etmeyen, hatasını görmeyen biri olarak bulur. Ve işte o an kalbin en tehlikeli kapısı açılmıştır. Kibir kapısı. Kibir, şeytanın Allah'a isyan ettiği günün ateşinden kalan en eski zehirdir. O zehir bir insana bulaştı mı, kişi fark etmeden karanlığa doğru sürüklenir. Çünkü insanın ilk helak eden duygulardan biridir kibir. Kibir, sıradan bir günah değildir. Öfke gibi geçici değildir. Haset gibi kıvılcımlarla ortaya çıkmaz. Kibir, doğrudan Allah'a karşı savaş açmaktır. Çünkü Peygamberimiz şöyle buyurur: Kibir, hakkı kabul etmemek ve insanları küçük görmektir. Hakkı kabul etmeyen kimdir? Gerçeği görüp reddeden. İnsanı küçük gören kimdir? Kendini ilahlaştıran. Bu yüzden kibir, kulluğu ortadan kaldıran, kişiyi kendi nefsinin ilahı haline getiren bir günahtır. Kur'an'da defalarca kez kibrin helak sebebi olduğu bildirilmiştir. Ad kavmi kibir yüzünden yok edildi. Semud kavmi kibir yüzünden yok edildi. Firavun kibir yüzünden boğuldu. Hatta şeytan sadece bir secdeyi kibir yüzünden reddetti. Ayetin diliyle ben ondan üstünüm. İşte kibir budur. Kendini bir anlık üstün görme hissi ama sonu ebedi pişmanlığa çıkan bir adım. Peygamberimiz kibir konusunda öyle ağır bir uyarı yapmıştır ki insanın tüyleri ürperir. Kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez. Başka rivayette kibirlenen kimse cennetin kokusunu bile alamaz. Cennetin kokusu. Daha cennete adım atmadan, cennetin kapıları açılmadan daha uzaklardan hissedilen o tarif edilemez koku. Binlerce yıllık mesafeden duyulan o ilahi esinti. Kişi o güzelliğe yaklaşamaz bile. Bu uyarı niye bu kadar ağırdır? Çünkü kibir, kulun kalbini Allah'a kapatır. Allah'ın merhameti kalbe akmaz. İnsan Rabbinin karşısında eğilmez hale gelir. Kendi doğrularını Allah'ın ayetlerinin önüne koyar. Ve böyle bir insan cennete nasıl girebilir? Cennet tevazu yurdudur. Cennet boyun eğenlerin yurdudur. Cennet Allah'a karşı eğilenlerin yurdudur. Kibirli bir kalp o kapıdan içeri giremez.
Kibir sadece ben üstünüm demek değildir. Bazen çok daha gizli şekillerde gelir. İşte kibirin insanı mahveden çeşitleri. 1. İbadet. Kibri en tehlikelilerden biridir. Bir insan çok ibadet eder ama gönlü şunu söyler: Ben daha iyiyim. Bu düşünce kişinin amelini yakar. 2. Bilgi kibri. Bir konuda bilgisi olan öğrendikçe büyüdüğünü sanır. Halbuki bilgi arttıkça tevazu artmalıdır. 3. Mal ve mülk kibri. Kişi sahip olduğu her şeyi kendinden bilir. Unutur ki mal da, beden de, nefes de Allah'ın emanetidir. 4. Fiziksel kibir. Görünüşüyle, gücüyle, sağlığıyla övünen. Yarın bir hastalık gelse hepsi gider. 5. Konum ve makam kibri. Eline biraz güç geçince kimseyi görmeyen insanlar. İşte onlar en hızlı düşenler olur. Kibrin bu yönleri insana fark ettirmeden çöker. Kişi çoğu zaman kendisinin kibirli olduğuna bile inanmaz. Çünkü kibir kendini gizler. Hadislerde kibirli insanların mezarlarından karınca gibi küçük olarak diriltileceği belirtilir. Bu, dünyada kendini büyük görenlerin ahirette küçüklüğünün bir sembolüdür. Bir rivayette şöyle denir: Kıyamet günü kibirliler, insanlar tarafından çiğnenen küçük varlıklar olarak dirilir. Yani dünya onlara boyun eğmiş gibi görünürken, ahirette en aşağıda onlar olacaktır. Allah şöyle buyurur: Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Ne yeri yarabilir, ne dağlar kadar yükselebilirsin. Dünyada kendini büyük gören kişi, ahirette aşağılanmış bir şekilde diriltilecektir. Bu Allah'ın adaletidir.
Kibir kalbi sertleştirir.
Söz dinlemeyen, nasihat kabul etmeyen insanlar görmüşsündür. Bu insanlar dışarıdan güçlü görünür ama aslında kalpleri cam gibidir ve en ufak darbede kırılır. Kibir insanı şu şekilde öldürür. Tevazuyu yok eder, şükrü unutturur. Nasihati reddettirir, hataları göremez hale getirir. Allah'ın uyarılarını ciddiye aldırmaz, kendini özel sanmaya başlatır, kalbi öldürüp egoyu diriltir ve ego dirildiğinde kulluk kaybolur. Kulluk kaybolduğunda ise cennet kapıları kapanır. Kibir sadece ahirette değil, dünyada da kişiyi çökerten bir beladır. Birinci insanlar kibirliyi sevmez. Kibirli insan konuştuğunda insanlar rahatsız olur. Kimse ona güvenmez, yanında huzur bulmaz. İkinci, kibirli insan bir gün mutlaka tutunamaz. Kibirli insanın yükselişi hızlıdır ama düşüşü daha hızlı olur. Çünkü Allah kibiri sevmez ve desteklemez. Üçüncü, kibirli insan yalnız kalır. Kendini üstün gördükçe çevresi daralır. Çünkü kibir en çok insan ilişkilerini zehirler.
Dördüncü, kibirli insan bir gün mutlaka utandırılır. Allah kulunu uyarmak için bazen ona bir olay yaşatır. Kibirli insan kendini yüceltir, Allahsa onu alçaltır. Kibri nasıl fark ederiz? Kibir çoğu zaman gizlenir. Peki insan kendi içinde kibir olup olmadığını nasıl anlar? Şunlar varsa kibir vardır. Eleştiriye tahammül yoksa, insanlar aşağılanıyorsa, suç hep başkalarında aranıyorsa, başarı kendinden, hata başkasından biliniyorsa, kalp ben diye bağırıyorsa, günahları küçümseyip ibadetleri büyütüyorsa, hemen kibir kokusu çıkar. Kibir bir test gibidir. Kişi kendini kontrol etmek için kalbine bakmalıdır.
Allah kibirlenenleri neden affetmez? Çünkü kibir tövbenin düşmanıdır. Kibirli insan tövbe etmez, hatayı kabul etmez, eğilmez, Allah'ın karşısında boyun bükmez. Allah şöyle buyurur: Ben kibirlenenleri sevmem. Kibirli insan affedilmez çünkü affın kapısından içeri girecek tevazuya sahip değildir. Cennet tevazu sahibi kullar içindir. Cehennemse kibirlenenlerin yuvasıdır. Kibrin ilacı, tevazu. Allah'ın en sevdiği kullar tevazu sahipleridir. Tevazu, insanın kendini küçük görmesi değil, kendini hak ettiği yerde görmesidir. Tevazu insana şunları kazandırır: Allah'a yakınlık, insanlar arasında sevgi, kalpte huzur, nefiste sükunet, ahirette yükseliş. Hadiste şöyle buyrulur: Allah için alçak gönüllü olanı Allah yükseltir. İnsan eğildikçe büyür, alçaldıkça değer kazanır. Tevazu bir nurdur, kalbi aydınlatır.
Neden kibir cennetin kokusu bile yasaklanacak kadar ağır? Çünkü kibir, kuluyla Rabbin arasına perde olur. Kibirli insan dua etmez, tövbe etmez, tevazuya yönelmez. Cennetin kokusunu bile alamaz. Çünkü kalbi cennetle uyumlu hale gelmemiştir. Cennet Allah'ın huzurudur. Allah'ın huzuruna kibirle girilmez. Cennet mahviyet ve kulluktur. Kibrin olduğu kalpte kulluk yoktur. Cennet alçak gönüllülerin yurdudur. Kibirse şeytanın karakteridir. İşte bu yüzden kibirli insana cennetin kokusu bile yasaklanacak kadar ağır bir cezadır. Kibirli bir insan, kibirli ölür. Kibirli ölen bir insan, kibirli dirilir. Kibirli dirilen insan, kibirli bir kalple mahşer meydanında hesap verir ve o kalbin gideceği yer bellidir. Cehennem. Allah şöyle buyurur: Kibirlenenleri cehennemde toplarım. Bu sözün ağırlığı bile insanın nefsine diz çöktürmelidir. Kibrin ateşi cehennemin ateşinden daha tehlikelidir. Cehennem bedeni yakar, kibirse ruhu yakar. Allah bizi ve kalplerimizi kibirden korusun. Kalbimizi eğilmez sertlikten değil, Allah'a yönelen yumuşaklıktan yaratmış olsun.